Vay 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 ya şu ciddiyete, şu asalete bak be. Yemin ediyorum var ya altmış yıllık tarih emek var şurada ha.
Allah aynen öyle. Şimdiden çocukluğuma döndüm yemin ediyorum.
Ay ünlü falan da görür müyüz acaba?
Ayıp ettin yenge, ünlü de laf mı ya? T R T ya burası, T R T. Adeta ünlüler dünyasının kalbi burada atıyor dercesine.
Ya keşke ben de telefonumu şarja taksaydım da güzel güzel fotoğraf çekilirdi. Unuttum.
Kız unuttum bu olsun. Vallahi bizimkiler full, sen hiç merak etme. O iş bizde.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Taner Kaya, Veysel Kaya. Siz de Rambo Kaya olmalısınız sanırım.
Rambo Kaya mı? Yapmayın ya. Hanımefendi gözünüzü seveyim, kurban olayım yapmayın. Koskoca T R T böyle yaparsa elini atmasın ya.
T R T'nin bir suçu yok. Ben Filiz'e öyle yazdırdım. Bilerek komiklik olsun diye.
<laughs> Görüyor musun ne kadar komik lan? Vallahi yemin ediyorum amcaoğlu. Devlet dairesinde olmasak yerlere yatıp güleceğim. Kahkahalarca o derece yani.
Hoş bulduk. Biz de hanımefendi. E, bu hanımlar da eşlerimiz. Selma Kaya, Cemile Kaya, Asuman Kaya.
Merhabalar, hoş geldiniz siz de. Memnun oldum. Ee, hazırsanız buyurun geçelim isterseniz.
E, pardon bacım. Biz de T R T müziğe geldiydik ama biz de sizinle mi gelelim? Yani ne öğrenelim bilemedik.
Ee, siz isminiz neydi?
Selami Kaya. Aman e, Selami Ferses.
Biz müzik programına katılmak için davet aldıydık da.
Buyurun lütfen siz de geçin içeri, arkadaşlarımız ilgilenecek. Buyurun o zaman.
E, hadi bakalım geçelim amcaoğlu.
Hadi Rambo Kaya, geride kalma, hadi yürü.
Yalnız amcaoğlu, bunu unutmadım. Seninle sonra hesaplaşacağız, görüşeceğiz yani. Bunlar yazıyor bunlar.
Ya yürü hadi Rambo hadi.
Rambo ne var? Allah Allah.
Yürü bakayım Rambo gibi. He?
Vay arkadaş burası neymiş böyle labirent gibiymiş ya. Vallahi var ya bir kaybolsam sekiz saatte çıkışı bulamam.
Ay!
Ne oldu? Sancı mı girdi? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Ay yok be sen ne sancısı ya? Şu adam ünlü değil mi? Aa, kız vallahi ünlü birine benziyor. Dur dur fotoğraf çekelim.
Kendisi stüdyo şefimiz oluyor.
Allah Allah, bayağı da ünlü birine benziyordu ama.
Ya yenge siz heyecandan bak vallahi ünlü Serap'ı görmeye başladınız ha. Herkes ünlü sanıyorsunuz ya.
E, T R T'de çalışıyormuş canım işte ünlü sayılır.
Neyse bekletmeyelim hanımefendiyi daha fazla.
<laughs> Buyurun makyaj odamıza geldik. Arkadaşlarım sizinle ilgilenecekler.
Makyaj derken makyaj mı yapılacak?
Ne oldu amca sen niye bu kadar şaşırdın? Sen seversin makyajı.
Yalan lan. Yalan öyle bir şey.
Yo oldu. Öyle bir şey var.
Var. <laughs> Yalan söylüyorum hanımefendi. Oldu yani böyle bir şey oldu bu arada. Ama çok komik. <laughs> Ya Allah sizi inandırsın şöyle oldu durum. Bir gün bu dayak yedi tamam mı? Göz göz mosmor ama. Neyse Kenan abinin de düğünü var abisi. Onun düğünü vardı. Onun düğününe gitmek için bunu makyaj yaptırdı. Ama sana şöyle söyleyeyim. Bir insana makyaj bu kadar mı yakışır? Görseniz yüzünü. Komikti.
Keme yenilip makyajı göstereceğim sana da.
Veysel, tam Ramazan. Amcaoğlu tam sonra didişirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Bundan sonrasını biz hallederiz. Çok sağ olun. Sağ olun.
Bundan sonra didişin.
Hadi, hadi gidelim.
Bir şey mi dedik ya?
Bir izin ver de geçelim.
Geç. Allah Allah sana geçme diyen mi var?
Müsaade edersen.
Hı? Ne meraklıymışsın ya makyaj yaptırmaya. Boncuk Veysel.
Ne yaptın Mucize Hanım? Bulabildin mi bir şey?
Yok bulamadım. Yok yani tek bir iz bile yok. Ya bu hacker kimse artık çok profesyonel biri herhalde. Gerçi benim anlamadığım bizim kasabadan ne istiyor?
Ne bileyim. Bu ses ne böyle?
Sinyal.
Ne?
Aletten sinyal sesi geliyor. Taşlar düşecek galiba.
Nereye? Buraya mı düşecek?
Ya...
Tam kalk. Ay. Kalk hadi kalk ya da evlenmeden gençliğimize heba mı edeceğiz durduk yere?
Erkan tamam bir sakin ol dur bakıyorum tamam.
Tamam.
Dur bir.
Ne oldu?
Olamaz ya.
Ne, ne oldu Filiz? Vaktimiz mi yok? Ne oldu?
Hayır.
Ha?
Sinyal sahteymiş yani sazan gibi atladım ben de. Sisteme giriş yaptığımda tabii gitti bütün bilgiler. Biz de hacklendik.
Ya Allah'ım tamam. Ee, ara. Ara dayımları ara hemen. Ara. Ara.
Ramazan abi hadi aç telefonu.
Ben de dayımı arayayım diyeceğim de ben de eklendim ki nasıl arayacağım?
Doğru. Açmıyor.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum yani. Onlara ulaşmaktan başka çaremiz yok ki. Tek çare o yani. İnşallah buna bir çözüm buluruz da emeklerimiz boşa gitmez.
Tamam dur telaş yapma ara dayımı hemen ara.
Tamam dur Taner abiyi arıyorum. Üf, hadi Taner abi sen aç ya.
Beyefendi biraz kıpırdamazsanız şimdi bitecek.
Hakikaten Selami amma kıpraştın bir durdurduğun yerde.
Nasıl durayım Keriman ya? Büyük bir baskı var üzerimde. Alttan bastırıyor boyuna.
Aa, yapma ama Selami. Şimdi o baskıyı üzerinden at. Sen yılların sanatçısısın ya. Verdiğin konserin, çıktığın düğünün haddi hesabı yok. Ecik profesyonel ol canım.
Ben baskı derken ondan mı bahsediyorum Keriman? Sıkıştım diyorum, sıkıştım. Ta Gedelli'den beri tutuyorum ya adeta çatlayacağım dercesine. Bacım, müsaitse ben bir sizin lavabonuzu kullanabilir miyim acaba?
Lavabo koridorda, isterseniz gösterebilirim.
Yok yok ben bulurum, hiç zahmet etmeyin.
Bak geç kalma. Hemen.
Hop! Bıyıklı. Ne yapıyorsun sen burada?
Bir şey yapmıyorum kardeşim, tuvaleti arıyordum.
Ya bırak şimdi tuvaleti, hadi acelemiz var, gidiyoruz.
İyi de kardeşim daha var dediler diye yayına.
Hadi hadi fazla vaktimiz kalmadı, gidiyoruz hadi. Hadi. Hadi hadi hadi.
Ya gidelim de.